Merhaba sevgili güzel gönül dostlarım. Ben Firuze Yorumcu. Sevgili güzel dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Sizlere yürekten teşekkür ediyorum. Sizler o kadar güzel mesajlar ve o kadar güzel destekler veriyorsunuz ki ben sizlerden razıyım. Rabbim de sizlerden razı olsun. Sizler sayesinde kocaman bir aile oluyoruz ve sizlere de çok teşekkür ediyorum. Aramıza yeni katılan arkadaşlarımız da hoş geldiler diyorum ve sefa getirdiler diyorum. İnşallah sevgili güzel dostlarım, mübarek cuma hürmetine Rabbim kalbinizden geçen ve yürekten dilediğiniz niyetlerinizi kabul buyursun. Tez vakitte selameti çıkartsın. Sevgili eril ve dişil arkadaşlarım, kendinize uyanları alın ve size uymayanları da lütfen evrene gönderin. Merak ettiğiniz sorulara yönelik hislerimle telvelere yansıyanları olumlu ve olumsuz sizlere aktarıyorum. Sonuna kadar izlediğinizde aydınlanmış olacaksınız inşallah. Bu arada kanalıma abone olup beğeni butonuna basıp beni desteklerseniz alma verme dengesini sağlamış oluruz. Bakalım bugünkü falımız sizlere neler fısıldayacak. Bu falı kim dinliyorsa ona özel olsun. Yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun diyorum. Sizleri çok seviyorum. Maşallah 3 tane aydınlık bir haber geliyor sevgili arkadaşım. Bu niyetinle ilgili şöyle bir göstermek istiyorum. Evet, şöyle bir bakalım. Aslında sıkıntıları bir araya toplamışsın, bir karar veriyorsun ve vereceğin karardan da kesinlikle pişman olmayacaksın. Çünkü sen zaten daha erken vermedim diye bir pişmanlık yaşıyorsun. Ama geç kalmamışsın sevgili arkadaşım. Bu kadersel bir sıkıntıymış. Sen vereceğin kararla inşallah aydınlığa doğru ilerliyorsun. Bu kararda seni pişman etmeyecek Allah'ın izniyle. Evet, biri sizi çok kızdırabilir bu yakın bir zaman içerisinde. Aslında bu kişi sizi kızdırdıkça siz biraz uzak durmak isteyeceksiniz ama damarınıza damarınıza basacağını gösteriyor telveler. İhanetlere karşı biraz dikkatli olun. Bu çalışıyorsanız iş yerinizde olabilir ve gerçekten bu kişi sizin damarınıza damarınıza basacak. Çünkü istediğin şeylerin buradan gerçekleşmesine engel olan bir kişi. Yani sizi sert bir tartışmaya çekebilir. Burada ne istiyoruz mesela? Hakkının tamamlanmasını, hakkın olanı almanı. Burada biri <clears throat> hata yapmanı bekliyor sevgili arkadaşım. Sanki bu kişi bir şeyleri engelliyor ama damarınıza bassa da gerçekten bununla bir tartışmaya lütfen girmeyin. İstediğin şeylerin gerçekleşmesi ve sen olmuyor, bir türlü olmayacak diyerekten enerjini kilitliyorsun ki olacak. Sadece her vakit nasibini esirdir, değil mi? Bu da nasibinden ötesi yok. Senin nasibin senin eline gelecek. Sadece biraz enerjilerin Bayağı bir sıkışmış. Biraz tahammülsüzleşmişiz. Çünkü bir yıldır beklemiyorsun. Belki 5 yıldır, belki 15 yıldır, belki de 16 yıldır bekliyorsun ama enin sonu senin istediğin gibi olacak. Bu beklediğin her neyse. Evet, gözün açık olsun sevgili arkadaşım. Hani bir tartışma var dedik ya. Bazı karakterler yüzünden hakkın tamamlanmıyor. Hakkını alamıyorsun. Çalışmıyorsan belki aile ve akraba konularında, belki farklı bir konuda bilemiyorum ama senin hata yapmanı bekliyorlar. Lütfen hata yapma. Yani öfkeyle kalkıp zararla oturabilirsin. Sonradan zaten üzülüp gözyaşı akıtan da sen oluyorsun. Bu kişi seni sert bir tartışmaya çekecek ya, bunu ayrıca vurgulamak istiyorum. Lütfen tartışma içerisine girme. Girersen de mantık yap ve gözünü de dört aç sevgili arkadaşım. Evet, biri size bir tavsiye verecek. Bu tavsiyeyi lütfen dinle. Bu tavsiyeyi lütfen dinle ve dinlemelisin de. Ve bu tavsiyeyi dinlersen sen kazançlı çıkacaksın Allah'ın izniyle inşallah. Evet, hakkın yerini buluyor sevgili arkadaşım. Bir hak var, yerini buluyor. Bakın kocaman bir T, bir de S harfi çıkmış. Adında ve soy isminde bir tanesi de olabilir, her ikisi de olabilir. Hakkın yerini buluyor ve yaptıkların burada artık ödüllerini toplaman, meyvesini yemen gereken bir süreç içerisine seni evrensel olarak hazırlıyor. İlahi adalet tecelli ediyor sevgili arkadaşım. Ama biri senin hakkını yemiş ve gerçekten sana yaptıklarının cezasını ilahi adalet tarafından sonucunu görmeye başlayacaksın. Geçmişte çok çalışmış, geçmişte çok çabalamış ve geçmişin aşırı yorgunlukları üzerinde olan arkadaşım. Bir konuda adalet tecelli edecek ve kalbinin ekmeğini yiyeceksin inşallah. Para konuları, bu dönem odağın para, para bulmak ve ödemeler, üst üste gelen borçlar biraz senin modunu düşürmüş. Ama iki tane ayrı yerden param var sevgili arkadaşım ki bu paranın biri sana banka yoluyla, diğeri de elden gelecek. Büyük ihtimal bir müracaat ettin ama diğerinde verdiğin bir borçsa da elden alıyorsun. Odağın olan borçlarını da bir kısmını ödüyorsun ve rahat bir ay geçiriyorsun Allah'ın izniyle. Evet, yıllardır çalıştım. Hani burada bir emek, geçmişte o kadar yoruldum diyen arkadaşım, sen geçmişte çalışıp geçmişle ilgili emekler verdiğin için kalbinin ekmeğini yiyeceksin. Sen bir anahtar planı içerisine girmişsin ve bu anahtarla ilgili yolun açılmış. Bakın uzun bir yolculuk gözüküyor burada. Senin adında E ve A harfi var ve sen bu anahtarı almak adına uzun bir yol yapıyorsun. Daha çok böyle bir, eğer ki bir şehir merkezinde oturuyorsan ya bir kasaba tarafı ya bir deniz kenarı ya da yurt dışıysan İstanbul tarafı gibi. Anlatabiliyor muyum? Ben gibi gibi diyorum ama çünkü senin hayalin çok daha farklı.
Ve hayaline yakın bir ev alacaksın ve burada da bir erkek vesile olacak. Bakın bir erkek var. Erkeğin yanında da iki tane çocuk var. Yani çocuklu bir erkek senin bu evi almana vesile olacak. Bu erkekte bir Ü harfi, bir de burada bir L harfi varmış sevgili arkadaşım. Hatta çok dipte ama şöyle bir erkek arkadaşımızı da göstereyim. Bakın anahtarınız kurdaleye bağlanmış. Ya bir kuradır ya bir şey bekliyorsunuzdur ama hani olmuyor, olmuyor, olmuyor ama olmuyor dediğin her şeyinde bir hayır var olduğunu da göreceksin Allah'ın izniyle. Ama bu 2021 bitmeden de sen bu evin anahtarını alıyorsun sevgili arkadaşım. Aşırı bakın haneye niyet etmiş. Şu an hane tabağına bakıyoruz. Haneye niyet etmiş arkadaşım. Aşırı darlanmış ve aşırı bunalıyorsun. Eve de sığamıyorsun, işe de sığamıyorsun ve hiçbir şey yapmak yüreğinden gelmiyor. Tedirginlik var sende, bir korku var. Ya bir korku yaşamışsın, ya bir şok yaşamışsın, ya bir acı olay yaşamışsın bilemiyorum ama şu an ne eve sığabiliyorsun ne işe sığabiliyorsun. Eğer evliysen eşinle aranda bir mesafe var ve zamanında eşin sana bir hata yapmış ve yaptığı hatalardan ders çıkaracak. Sen bir çıkmaz içerisindesin. Çünkü burada bir soğumuşsun, artık tahammülsüzleşmişsin, evliysen. Hayır abla ben evli değilim ama dediğin gibi eve de sığamıyorum, işe de sığamıyorum. Aklımdaki kişi için geçerli mi bu dediğin? Çünkü bana bir hata yaptı diyorsan aynen ablacığım onun için de geçerli. Al ve niyetimi kabul et. Çünkü bugün cuma, cumamız da bu arada mübarek olsun. Her günün enerjisi farklıdır. Ve bu kişi yaptığı hatanın farkında ve aranızda mesafe olduğundan dolayı belki bir sosyal mesafe, belki de bir kişi yüzünden mesafe girdi ya da bu kişi öfkeyle kalktı. Öfkeyle, egoyla böyle ben bilirim, benim hayatım, benim yaşadıklarım diyerekten size akarte etti gibi anlatabiliyor muyum? Ama yine pişman. Yani bu kişi gittiği yerde yaptıklarından öyle böyle değil yani. Bu kişi pişman sevgili arkadaşım. Bir M harfi yansımış. Ve bu kişi bakın senin sakinliğini, senin enerjini, senin iyimserliğini o kadar da çok özlüyor ki. Ve senin üzerinde çok dualar var. Ve sen o kadar hayır dualar almışsın ki yani o kadar bilerek bilmeyerek iyilikler yapmışsın ki ve sen bu yaptığın iyilikler hürmetine çok güzel bir göz aydınlığı ve sevinç yaşayacaksın sevgili arkadaşım. Çünkü seni sevenlerin çok duaları üzerinde biraz geriye çekmişsin kendini. Evliysen evliliğimin üzerine gitmeyeceğim. Artık ben bu kadar fedakarlık yapmayacağım. Eğer ki bekarsan da ben evden gereken her şeyi yaptım. Ben gereken sadakati de gösterdim. Kişi tıpış tıpış ayağıma gelsin diyorsun ki gelecek de zaten. Çünkü sen burada belki de dua çalışması yapıyorsun ya da bir dua çalışması içerisine girdin, destek aldın bilemiyorum ama bakın o kişi tam önünüze düşmüş ve geliyor. Hatta iki tane de Kara kedi varmış. Bak kara kedinin bir tanesini ayağının altına almış bu kişi. Yani eziyor. Kara kedileri, yılanları, çıyanları, onun aklını çelen, onu bu hale getiren, aranıza riva sokanların da kafasını ezecek. Tam ayağının altına almış. Şöyle göstereyim. Tabii ki burada göz ve his vardır ki ben hislerle yorum yapıyorum. Evet, bu kişi gelecek ama ne zaman? Bayramı vesile kılacak. Yani böyle bir şeyi bahane kılarak, vesile kılarak gelecek. Burada hatalar anlaşılmış ve bu kişi de geliyor sevgili arkadaşım. Siz bu dönem ne yapmalısınız? Biraz daha sakin kalmalısınız. Eğer ki evlilikse bu, boşanma yok, kesinlikle yok. Aklından çok şeyler geçiyor. Bazen onun bana yaşattıklarının aynısını yaşatayım ki anlasın diyorsun ama lütfen vesveseye kapılma. Lütfen kendinden de ödün verme sevgili arkadaşım. Evet, senin iyi niyetlerini görecek ve burada bazı değerler anlaşılmaya da başlayacak ama tabii ki bir eski sen değilsin. Bunu da net söyleyeyim sana. Evet, bu hafta sizi gelişmeler bekliyor. İki tane hayırlı gelişme telefon haberleriyle başlayacak. Bu bir pazartesi, bir salı olabilir. Evet, sosyal çevrenizde bir genişleme, yeni insanlar, yeni arkadaşlar tanıma ve güzel planlar yapacağınız bir hafta sizi bekliyor. Çünkü burada bir rakamı çıkmış. Özellikle ben bir hafta olarak yordum ama benim fallarım zamansız zamana geçerlidir. Ne zaman dinliyorsanız o zaman geçerli. Ama bu bir hafta içerisinde yeni gelişmeler, yeni haberler, sosyal çevrenin genişlemesi, arkadaşlarınızla güzel planlar yapma, yol yapma ve burada 3-4 grup bir araya gelmiş güzel konuşmalar, sohbetlerin olacağını görüyorum. Ve şimdi şöyle bir durum var sevgili arkadaşım. Şurada bir hislerle ilgili çalışma yapan sevgili arkadaşım. Hislerin güçlenmiş. Bu dönem, bakın bu dönem özellikle net bir şekilde bazı şeyleri hissedeceksin. Kim senin hakkında ne düşünüyor? Kim senin hakkında neler yapıyor? Bunları sanki böyle kalbine doğacak, tam dilinin ucuna gelecek. Ya ben bunu hissetmiştim, ben bunu biliyordum gibi. O kadar güçlü bir hislere sahip olacaksın ki bu hafta hislerine dikkat et. Seni yanıltmayacak. Kim hakkınızda ne düşünmüş, ne konuşmuş onları bile bilecek ve duyacaksın. Öyle bir şans, enerji ve yüksek bir yıldıza sahip olacaksın. Hatta yıldızın yükselmişken sana çok güzel teklifler, çok güzel fırsatlar da gelecek. Bunları da lütfen iyi değerlendir sevgili arkadaşım. Mesela ne fırsatı gelebilir? Neye ihtiyacın var? En çok ne için üzülüyorsun? Onlarla ilgili yani güzel sürpriz gelişme, mucize gelişmeler var. Evet.
Yeni bir karar veriliyor hane içerisinde. Bu bir yerden başlama gibi sanki. Böyle iki kişi, hatta üçüncü kişi de sonradan dahil olacak. Böyle bir güçler birleşecek. Bol bol dua ve dilek tutun. Gerçekten dilek ve niyet kapılarınız açılmış. Verilecek kararlar çok güzel sevgili arkadaşım. Böyle güçler birleşecek ailenizde, evladınızda. Belki de evladın bir yer kazandı, oraya gidecek. Sen de eşinle ya da aile büyüğünle konuşacaksın, oraya gideceksin. Ya da bir mal alınacaktır, bir araba alınacaktır. Bir ikna edilmesi bir konu vardır. O ikna olunacaktır. Sanki böyle güçler birleşilecek. Ya Allah, Bismillah diyeceksiniz. Bir yerden başlayacaksınız ve başladığınız gibi de istediğinizi sonuçlandıracak olduğunuzu da görüyorum. Bu yeni kararlar, verilecek kararlar, atılacak adımlarda da hayrı göreceksiniz. Çünkü daha önce düşünmüşsünüz, bazı hayırsızlık, şanssızlık, bazı uğursuzluklar yaşanmış ama bu sefer çok daha farklı. Çünkü burada dua ve güç enerjisi çok yoğun görüyorum. Bu dönem dilek ve dua kapılarınız açık. Hem kendiniz için hem aileniz ve sevdikleriniz için. Aşka, paraya, her neyse bakın kariyere bile, eğitiminize bile ne istiyorsanız istediğinize dikkat edin. Çünkü onu yaşayacaksınız. Niyet kapınız açık. Bakın görüyor musunuz? 1, 2 ayrı ayrı yerlerden niyet ve dilek kapılarınız açık. Ya yakın zamanda bir türbede ya da bir camide ya da kendi odanda bir namazda, bir duada çok istediğim bir şeyin de çok şükür oldu dediğini göreceğim 5 vakit çıkmış sevgili arkadaşım. 5 gün 5 hafta olabilir Allah'ın izniyle. Evet, şöyle bir durum var. Biraz şurada bir sıkıntı var. Bakın hanede bir kişi hasta ya da hanede bir kişi bir kişiyi sinir ve stres sahibi etmiş, hasta etmiş. Çünkü gerçekten bu evlat olabilir, ailenden bir kardeş olabilir, bilemiyorum ama onun yüzünden şu an hasta bir şekilde yatıyorsun. Gerçekten bu kişi ne yapmak istediğini bilmiyor. Hem maddi hem manevi olarak zarara uğratmış. Ama bunun yanında böyle kolu sol ya da sol sağ tarafında dövmeli, biraz böyle tipi tip bir kişi var. Bu kişi gerçekten iyi bir arkadaş değil. Bunun yüzünden aile büyüğüne ya da ailenizden bir kişiye bu kadar saygısızlaşmış. Kusura bakmayın, özür diliyorum. Çünkü burada yoğun bir gözyaşı var, yoğun bir sıkıntı var. Ama bu kişi ne yaşattıysa başında bir sıkıntısı var. Bir sıkıntı daha yaşayacak. Üst üste 3 tane sıkıntı yaşayacak. Lütfen ondan dualarınızı eksik etmeyin sevgili arkadaşlar. Çünkü bu senin teyze oğlun olur, erkek kardeşin olur ya da ailenden kendi kardeşin olabilir. Başka bir çok değer verdiğin bir kişinin kardeşi de olabilir ama böyle çok çabuk aklını yıkanmış, burada size karşı onun huyundan suyundan almış ve size tavır gösteriyor. Bunu da net bir şekilde derinlere inerek anlatmam gerekiyor. Çünkü burada bir tehlike uyandırdı. Bunları da bilmemiz gerekiyor.
Tuttuğunuz niyetinizde genel olarak güzel bir sonuç var. Bir telli duvaklı bir gelin çıkıyor. Bu gelinin adında S ve V harfi, bir de D harfi var. Gelinimiz su ve ateş grubundan olduğunu hissettim. Yükseleni ve ay burcu ya da güneş burcu da olabilir. Hayırlısıyla gidiyor, ayağını sürüyerek gidiyor, uzak bir şehre gidiyor. Ve arkasından da bir kişi arayla 3 ay arayla böyle hayırlı bir nasibi, bir kısmeti gelecek bu arkadaşımızın. Adında da G ve E harfi var sevgili arkadaşım. Yeni bir plan, yeni bir ortaklık, yeni bir sözleşme. Belki de erkek arkadaşınla, belki de eşinle, bilemiyorum. Böyle bir ortaklı bir iş yapacaksınız ya da yeni bir plan içerisine gireceksiniz. Güzel bir teklifle gelecek. Yani burada ticari, yani parayla ilgili, hem de burada gelecekle ilgili. Yani iki tane plan var burada. İş bile yapabilirsiniz. Çünkü senin çok zekana güveniyor. Senin çok zeka, senin çok pratik, çok cesur, çok aktif, böyle tuttuğunu kopartan ve gerçekten de senin aklına ihtiyacı olan bir, bu eş olur, erkek arkadaş olur, bayan arkadaşınız olabilir, bilemiyorum ama iki tane planınız var. Biri gelecekle ilgili, biri de ticari işle, parayla ilgili ve girişiminiz olacak veya da sen bir yer açacaksın. O dağ gibi senin arkanda duracak. Bu bir baba da olabilir, bilemiyorum ama çünkü burada bir mantık görüyorum ki senin mantığına da güveniyor. Fil çıkmış. Fil de bereket ve bolluktur sevgili arkadaşım. Y ve U harfi net yansımış. İki tane de göz var. Lütfen bu gözlere dikkat edin. Deveyi kazana insanı mezara götürür. Nazar insanı hasta eder. Nazar insanı hırçınlık, gözlerde yanma, baş ağrısı, burada kemik ağrısı, eklem ağrısı, mide ağrısı, mide bulantısı, baş dönmesi. Nazar gerçekten çok kötü bir şey arkadaşlar. Burada sizi kitliyor, bazen de böyle esnetiyor. Bu 15 gün nazara biraz daha dikkat edin. İki tane ayak görüyorum. İki tane ayağın da iyi ve uğurlu çıkması haneye gelecek böyle bir haberle. Bu bir görücü haberi. Büyük ihtimal kız evladınız varsa burada bir görücünüz geliyor ve renkli gözlü olduğunu görüyorum. Bu kişiyi kabul ederseniz de ailelerin desteğiyle çok güzel bir uzatmayacaklar mesela, zamanı uzatmayacaklar, bir yüzük takılacak. Ay bana kalsa ben sabaha kadar konuşurum ama benim bugünkü falım, hislerim, telvelerinde mesajları sizler için bu yöndeydi sevgili dostlar. Yıldızınız yüksek, şansınız bol olsun. İnşallah evladınızın tepesine bir deve kuşu gördüm. Bunu da belirteyim, tam kapatacaktım ki videoyu. Bir deve kuşu. Bu evladınızın kariyeri, evladınızın iş hayatı, evliliğiyle ilgili bilemiyorum ama deve kuşu çok iyidir. Bir şans elde edecek ve burada evladınızın yüreğinde bir ukdesi var. Ya anne babalar ayrı ya bir hasret var, bir özlem var. Sanki biri onu böyle kulağından tutup da kapıya getirecek. Yani bir Duyum alacak. Yani burada bir şeyler gizli ve saklıymış. Bu kişi evladının kapısına kadar gelecek. Bakın zayıf suratlı, biraz böyle burnu uzun bir kişi ama zayıf bir erkek. Bu bir baba figürü olduğunu da görüyorum. Evet, sizleri çok öpüyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı, mutlu bir hafta sonu diliyorum. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.